Merhaba sayın izleyiciler. Burada Dünya Miras Alanı Süleymaniye'deyiz. Tavanlı Çeşme diye bildiğimiz tarihi bir çeşme. Bu çeşme Fatih Belediyesi tarafından onarılıyor. Bu tarihi eserin etrafında yapılan kazıyı görüyorsunuz. Kazıda müteahhitin bir elemanı ve iki amele çalışıyor. Ortada ne koruma kurulu ne müze müdürlüğü personeli yok. Burada yıllardır biz Fatih Haber olarak bir türbe olduğunu söylüyoruz. Fakat gelip burada kazı yaptıramadık. Şimdi türbeyi restore eden kişiler amele mantığıyla gelmiş burada kazı yapıyor ve burada çeşmenin banisi olan Ali Efendi, kendisi Büyük Ruznameci Kalemi Baş Halifesi, 1813 yılında yaptırmış. Yanına da kabrini yaptırmış. Bakın burası mezarı. Mezar yarı yarıya talan edilmiş, üstü kırılmış. Ve ben burada durdurmaya çalıştım kişileri. Fakat maalesef burada mezar olmadığını iddia eden işçiler, çaresiz kaldım. Neticede bu haberi yaparak Büyükşehir Belediyesi'ni ve Fatih Belediyesi'nden tanıdığım meclis üyelerini haberdar ettim. Allah'tan zamanında geldiler ve bu haliyle şimdilik durdurdular. Pazartesi günü ayın 8'inde yetkililer gelip durum değerlendirmesi yapacaklar. Ama burada da